Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün efsanevi hayvan avlama bölümümüzde Legendary Buck avlıyoruz. Yani antilop. Hemen konumunu göstereyim sizlere. West, şöyle şekilde haritayı açayım. West Elizabeth denen yerin, yani Strawberry kasabasının üstünde, bu Big yazan yerin tam B'nin altında, şöyle patika yolunun orada, tam şu şekil, şurada elk'i bulabiliyoruz. Elk demişim pardon, antilopu, buck'ı. Şimdi bakalım, bir tane düşman gözüktü zaten gözümüze, hemen önce onu öldürmekle başlayalım. Neredeydi tam olarak? Ha, gitti. Neyse. Hemen hemen hemen. Bakalım. Bu arada yolda gelirken az önce bir tane elk gördüm ben. Neyse. Önce şu adama bir yardım edelim. Adamı mı öldürdüm lan? Viski verelim ya. <laughs> Elkür çok pahalı arkadaşlar. Bu adama yeter de artar bile o. Neyse biz şeye devam edelim. Elkimize devam edelim. Bu ne? Adamın atını da öldürmüşler. Ya kardeşim acıdım sana ya. Öldü ama. Neyse, benden günah gitti. Viskiyi geri alalım. Ver kardeşim. İyi. Atında bir şey var mı? Şu etkileşim hemen geçse. Aynen, atı da lootlayalım. Yani denedik olmadı arkadaşlar. Adamın eceli o kadarmış. Yani yapacak bir şey yok. Olmuş da ölmüşe çare yok derler. O yüzden bizi pek ilgilendirmiyor. Evet. Şimdi elkimiz buralarda bir yerlerde. Elk kaldı aklımda ya, pardon. Bak, antilop. Evet, bakalım haritamıza tekrardan. Aynen. Şöyle şu tarafa doğru birazcık yürüyelim. Şey görmemiz lazım, bir tane soru işareti tarzı bir şeyler. Ya domuz kardeş. Boğar domuz değil mi? Domuz değil miydi ya?
Bakıyorum. Domuz. Bize antilop lazım. Uzaklaşıyor muyum peki şeyden? Evet, ben buradan niye uzaklaşıp duruyorum ya? Kötü oyuncu olduk bugün. Neyse. Şöyle etrafta dolanalım. Tam atımızın olduğu yerlerde bir tane şey olabilir. İpucu. Göremiyorum ya. Video çok uzun olmasın diye ben birazcık dolanayım buralarda arkadaşlar. İpucunu gördüğümde videoyu açacağım. Evet arkadaşlar, tam böyle şeylerle uğraşıyordum ki Bounty Hunter'lar geldi. Allah. Beni arıyorlar şu an. Sen bir git. İş, çok güzel öldürdük. Sen de tam kafandan. Ama Bounty Hunter'ları bilmiyorum ya. Ne yapacağız? Para da ödemek istemiyorum. Neyse. Lootlayalım hemen. Lootlama kısmını da geçiyorum. Şeye <laughs> devam edin bulunca açacağım. İpucunu bulunca. Evet arkadaşlar, çok az bir süre geçtik. Yine Bounty Hunter'larla baş başayız. Tamamdır. Yine sinematik. Oy. Bir tane kaldı. Evet, bu da gitti. Yani bilemiyorum, bu hayvanı bulmak bu kadar mı şey? İki tane Hunter grubu geldi. Hala da hayvandan ipucu yok. Acaba o adamı öldürmemeli miydim? Ne yapmalıydım? Bilemiyorum. Deli tavuk gibi dolanıyorum buralarda ama yok yani, çıkmıyor. İpucunu bulamıyorum yani, sorun orada. Allah, düştük. O ne la?
Kartal da vurduk arkadaşlar bu videoda. O kartalı alacağım bu arada. Neyse arkadaşlar, ben birazcık daha dileneyim buralarda. Bakalım bulacağız ya. Evet arkadaşlar, sorunun neyden kaynaklandığını buldum. Oyun bazen böyle bug'a giriyormuş. Böyle durumlarda o alandan uzaklaşıp bir kamp kurup tekrar o alana geldiğimizde soru işareti gözüküyormuş. Bakalım, aynen gözüktü. Şurada tam olarak. İn baştan beri gözüküyor muydu bilmiyorum ama gözükmüyordu herhalde ya. Gözükse şey yapardım. Tamamdır. Hemen trackliyoruz bakalım.
Okay.
Tüy mü bulduk?
Trail. Cool, way ahead of me.
Herhalde tüy bulmuşuz. Evet, şöyle gitmiş. Şu mu lan yoksa? Ha, yok. Bana saldıracak mısınız gel? Oğlum yapmayın bak. Nefret ediyorum bu kurtlardan. Bir bu kurtlardan, bir bounty hunter'lardan. Kamp yaparken az önce bir grup daha geldi. Artık onu da videoya koymayayım dedim yani. Sıkıcı olacak çünkü. Hani bildiğiniz siz bounty hunter avlama videosu oldu bu video. Devam edelim. Dunk. Bok galiba. Aynen.
Looks a way off.
Nereden gittin abi? Böyle mi gittin? Devam edelim. Şurada bir ipucumuz daha var. Yine mübarek bayağı bağırsakları çalışan bir abimiz. Yo, ayak izi mi ne bu lan? Herhalde. Bilmiyorum ya. Dunk. Hemen bakayım. Merak ettim. Dışkı herhalde ya. Aynen. Dışkıymış. Nerede lan? Evet. Buradan nereye gittin? Evet. Şöyle devam etmiş. Bakalım. Böyle aşağıya devam etmiş sonra. Şu sarı olanı takip ediyoruz biz, evet. Aha gördüm. Bu değil.
Hadi kalk lan, bir daha kalk. Evet arkadaşlar. Legendary Buck da tamamlandı. Antilopumuzu da öldürdük. Bunu da trapper'ımıza götüreceğiz. Ya bakalım bakalım en güzel şey kıyafet hangilerinden çıkacak, en çok merak ettiğim şey bu. Tabii gerçek hayatta da yasa dışı avlanmaya karşıyız bu arada. Buradan primimizi yapalım. Atımız gelsin. Yakınlarda bir tane daha trapper vardı. Ona gideceğim. Yakınlarda dedim, bayağı da uzak bu arada. Şurada falan yani. Bunu buldum yolda gelirken. Bakalım bir sonraki hayvan haklama, avlama videolarında görüşmek üzere. Legendary hayvan avlamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, videonun sonuna ek olarak bu bakı yani antilopu öldürdüğümüz yerin yakınlarında bir tane ananı sikeyim, bunlar şeymiş. Bounty Hunter'mış. Allah, çok şey yaptım şu an. Ben onları şey sanmıştım, Trapper sanmıştım. Neyse, indireceğiz şimdi. Evet, son bir tek biraz daha şey alıyoruz. Ense köküne. Allah. Tamam, bu da tamam. Lan köpekler ne alaka? Oğlum ben hiç köpek öldürmeyi sevmem. Allah belanızı vermesin. Burada öldük herhalde. Öldük. Amanız. Evet. Kötü oldu. Trapper sanmıştık. Hunter çıktı arkadaşlar ve avcıya giderken avlandık. Neyse bakalım, inşallah güzel bir yerde spawn oluruz yani, ne diyebilirim ki. Allah kahretmesin ya. Şey de çalmışlar. Dur hemen Trapper'a gidelim. Abi ben soyuldum mu az önce ya? Bir daha gideceğim oraya şimdi. Oraya gidince videoyu başlatacağım çünkü hayvanımızı çaldılar. Evet, şeye geldik bakalım.
So, buying or selling? All right, have a look.
Görebiliyor muyuz? Badger Pelt. Böyle bir şey değil sanki ya.
Sure.
Kardeşim nerede benim şeyim? Satın alınanlarda görebiliyor muyuz?
Nothing quite like earning best work. Done.
Bu ne lan? Bunlar değil ya. Geri gel.
Saddle da değil. Bu ne lan? Ha, güzelmiş. Bari bunları yapalım ya. Ne değişiyor? Ha. Evet, bunları alıyoruz şu anda. Ben asıl şöyle şeyi merak ediyorum ya. Nerede? Hayvan nerede? Önemli olan o. Bunları bırak. Bunlar sonraki iş. Hocam. Atımızın götünden de bir şey göremiyoruz ki. Abi benim hayvanım nerede? Şeyim nerede? Bana o lazım ya. Ben onu daha satmamıştım ya.
Okay, let's take a look at it.
Bu ne? Aa, şunlardan bir kurtulalım da. Bu ne? Abi sen trapper'sın ve bunu kabul etmiyor musun? Burada duruyor yani boynuzu falan da kendisi yok. Neyse.
Red, take my stall into the sea.
Bu birazcık değişik oldu. Ben bir de fence'in yanına gideyim bakalım ondan bulabilecek miyim itemlarımı.
Money.
Çünkü sol üstte öyle bir şey çıktı. Yine kesiyorum videoyu. Evet arkadaşlar, daha hatta ta buradan Rhodes'teki fence'çime kadar, yani şu kaçık eşyalar sattığımız adama kadar gelip şeyleri craftladım. Videoyu açmayı unuttum o sırada çünkü kurcalıyordum hani nasıl olur falan filan diye.
Lying about something?
Shopkeeper'da burada o bug'ları falan, hatta şöyle göstereyim. Evet, şunları falan craftladım. Evet, bu video bu kadardı. Craftladım, kurtardım mı bilmiyorum da zaten amaç sizlere şey göstermekti, nasıl avlandığını göstermekti. Onda da başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu ikinci ve son kez bitiriyorum.